Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dipfrizde saklamış olduğum bamyayı hindili nasıl pişireceğimi, yani hindili bamyayı göstereceğim. Ee, daha önceki videomda size bamyayı e, kışa nasıl saklayacağımızı, dipfrize nasıl koyacağımızı göstermiştim. Şimdi de bamyamızı pişireceğim. Şimdi malzemelerimizi görelim. dört tane sivri biberle bir tane kapyayı ince doğradım. Burada tahmini bir kilogram e, dipfrize koyduğum bamyam var. iki tane domates e, doğradım. Çok domates doğramadım çünkü bamyalarımı e, domatesle e, saklamıştım. Domates koyarak saklamıştım. O saklama yöntemini videomda izleyebilirsiniz. Yarım kilo hindi kuşbaşı, bir büyük kuru soğanı ince doğradım. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz. Burada bir limon suyu, bir tane de yarım çay bardağı sıvı yağım var. Zeytinyağı kullandım ben. Yağımı koyup tencereyi ocağa aldım. Şimdi soğanlarımı koyuyorum. Biberlerimi de koyacağım. Ve beş dakika soteleyeceğim. Biberleri ve soğanı beş dakika soteledim. Şimdi hindi etimi koyacağım. Kuşbaşı doğranmış hindi etini. Ben e, bacak kısmından, hindi bacak kısmından doğratmıştım. Evet, şimdi hindi etini biraz pişireceğim. Bayağı suyunu verip, suyunu salıp pişireceğim. Ondan sonra da bamyalarla özleştireceğim. on beş dakikadır etlerim pişiyor. Şimdi domates koyacağım. Domatesle de bir on beş dakika pişireceğim. Domateslerle de on dakika pişirdim. Şimdi bir su bardağı su koyuyorum. Bununla da biraz pişireceğim. Bir beş on dakika daha. Sonra limon sıkıp bamyalarını koyacağım. Baharatlarını ve tuzunu da koyacağım.
Baharatlarını ve tuzunu da koydum. Şimdi bir on dakika pişireceğim. Evet. Suyunu da koyup kaynattım. Şimdi limonlu, bir limon sıkmıştım. Limonunu koyuyorum. Limonunu özellikle unutmuyoruz koymayı. Limon koymazsak eğer bu aşamada bamyalarımız sümüklü bamya dediğimiz bir sıvı bırakır ve o da lezzetini bozar. Şimdi bamyalarımı da atıyorum içine. Bamyalarımla da bir on beş dakika pişireceğim. Bamyalarım zaten kavrulup dipfrize koyulduğu için domatesle çok pişirmeme gerek yok. Bir on beş dakikada bamyalarımla özleşmesi için pişireceğim. Çok karıştırmıyoruz bamyayı, ezilip dağılmamaları için. Şimdi üzerine sıcak suyumu da koyacağım ve pişireceğim biraz daha. Şimdi biraz kaynamış su koyuyorum. Evet ve pişmeye bırakacağım. Kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Suyunu koyduktan sonra on beş dakika kısık ateşte pişirdim. Yemeğim hazır. Hindili bamyam hazır. Evet, hindili bamyam sunuma hazır. En sevdiğim yemeklerden biridir ve çok e, sağlıklı bir yemektir aynı zamanda bamya. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.